Efendim bugün size Hacer Menekşe isimli bir hikaye aktaracağız. Bu hikayeyi metin olarak w w w nokta asım yıldırım nokta com nokta t r internet adresimizde bulabilirsiniz. Videosunu da inşallah yarın sabahtan itibaren seyredebilirsiniz. İşte hikayemiz Hacer Menekşe. Kendini bildi bileli mor menekşeyi çok severdi. Çocukluğunun geçtiği iki katlı evin bahçesinde bahar geldiğinde mor mor açar, mis gibi kokarlardı. Annesi mor menekşeleri hep duvar kenarına dikerdi, gölgeyi sever menekşeler diye. Oysa öğretmeni bitkilerin güneş ışınlarıyla fotosentez yaptığını anlatmıştı onlara. Bitkiler ufacık aklıyla aslında menekşelerin diğer çiçeklerden farklı olduğunu keşfetmişti. İşte belki de menekşeler bu yüzden bu kadar güzeldi. Herkesten farklı olursan bu hayatta değerli olursun yargısına varmıştı. Daha o yıllarda farklı olmak için uğraş vermeye başladı. İlk olarak okulda kimsenin yanına oturmak istemediği Hacer'in yanına oturmak istedi. Anlama zorlukları olan kızıydı. Hande ise mühendis Kamil Bey'in biricik kızı. Öğretmen pek oturtmak istemedi önce Hacer'in yanına Hande'yi, daha sonra bir tatsızlık çıkmasın diye Hande'nin annesini çağırıp durumu anlattı. Annesi eve geldiklerinde Hande'ye sordu. Kızım, Hacer'in yanında neden oturmak istiyorsun o kadar? Hande cevap verdi. Geçen baharda menekşeler ekiyorduk hani anne. O gün sen bana menekşeler güneşi sevmez demiştin. Oysa her bitki güneşi sever anne. Menekşeler farklı. Belki de bu yüzden bu kadar güzeller. Hacer'in yanına kimse oturmak Ile hiç konuşmadan. Hande canı sıkıldığından biraz dolaşmak için annesinden izin istedi. Köy yolunda yürümeye başladı. Hava iyice soğumuş, ayaz çıkmıştı. Hatta kar atıştırmaya başlamıştı. Hande karı çok seviyordu. Yürüdü, yürüdü, bir köye geldi. Bir evin önünde durdu. Evin penceresindeki saksıya gözü ilişti. İnanamıyordu gözlerine. Bunlar mor menekşelerdi. Ama kıştı ve menekşeler soğuğu hiç sevmezlerdi. Eve doğru bir adım attı. Kapıda beliren gölgeyi çok sonraları fark etti. Hacer'di bu. Hande'ye gülümsüyordu. Hoş geldin Hande, buyurmaz mısın dedi. Biraz ürkek, şaşkınlıkla kapıya doğru ilerledi Hande. Açılan kapıdan içeri girdi. Sıcacıktı oda. Odun sobası her yeri ısıtmıştı. Menekşeler diyebildi sadece Hande. Bu soğukta. Hacer gülümsedi. Onlar annem için. Annem onları çok sever. Sonra yatakta yatan kadını fark etti Hande. Annen hasta mı? Dedi. Evet. İki sene önce felç oldu. Ona ben bakıyorum. Bizim kimsemiz de yok. Bir tek ineğimiz var, onunla geçiniyoruz. Ama bütün işler bana baktığı için derslere çalışacak pek vaktim olmuyor dedi Hacer utanarak, sıkılarak. Bir de bizim köyden şehre araç yok. Bu yolu her gün yürüyorum. O yüzden de çok yorgun okula geliyorum. Dersleri anlamakta güçlük çekiyorum. Hande'nin gözleri dolmuştu. Dışarıdan gelen sesle kendine geldi. Annesi onu arıyordu. Çok merak etmiş olmalıydı. Dışarıya koştu, annesine sarıldı, başladı ağlamaya. Bir müddet sonra anne bu Hacer diye tanıştırdı sıra arkadaşını. Hacer'in yaptığı sıcak çorbadan içtiler birlikte. Hande annesine anlattı Hacer'in hayatını, hem de gözyaşlarıyla. Bir şeyler yapalım anne dedi.
O hafta annesi ve Hande Hacer'lere gidip annesi ve Hacer'i kendi evlerine taşıdılar. Hacer artık Hande'lerden okula gidip geliyordu. Ne dağınık ne de aptaldı. Sınıfın en iyi öğrencisi olmuştu. Aradan seneler geçti. Hacer ve Hande bir iyi arkadaş oldular. Ama arkadaştan da öte iki kız kardeş gibiydiler artık. Mor menekşeler Hande'ye Hacer'e armağan etmişti. Hacer'e ise hem Hande'yi hem de hayatı. Seneler sonra ikisi de evlendi. Hacer bir doktor oldu. Hande'den vicdanın ne kadar önemli olduğunu öğrendi. Hastalarına vicdanı ile birlikte şifa dağıtmaya devam etti. Hande ise bir öğretmen oldu. Çocuklara farklı olan şeyleri sevmeyi de öğretti. Bir kızı vardı. Adı Hacer Menekşe. Hayatta en çok sevdiği iki şeye birini daha ekledi böylece Hande.